Küçülüyor. P T üç. Ulan ben ikinizi de bitireceğim. Eh, böyle de güzel. Ben Rusya'yı küçülteceğimi biliyorum. Rusya gel pis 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 pis. Bu kadar toprak sana yeter. Gel pesi pesi demek kötü bulamazsın. Kedisin. Kedi gibisin ya. Vallahi kedi gibisin. What's been a kid? Çok iyi. Biraz da beni bıraksaydın toprak. Kazakistan söylüyor bu arada bunu. Tamam bırakacağım sen ama bir Çin'den ilerle. Tamam kanka yeter. Ulan yeter artık, siz benim topraklarıma yapmadan durmuyorsunuz. Duramıyoruz ki. Tamam ben size göstereceğim. Tüm dünyayı alırım ben. Neyse. Artık part yapmıyorum. Bu son partta. Şu Rusya'yı bir bitirelim de görsün gününü ama önce. Kazakistan sen de şu Rusya'yı bitir artık. Tamam. Arkadaşlar artık P T yok çünkü Rusya'yı bir güzel bitirdik. Şimdi bir haritaya bakalım. Ne kadar değişiklik var siz görün. Sonraki videoları, sonraki videolar için görüşürüz. Beni yüz like yaparsanız daha eğlenceli şeyler çekerim.